Sevgili öğrenciler, girecek olduğunuz sınavda hepinize başarılar diliyorum. Hayat bir sınavdan ibaret. Bu yüz metre engelli gibi birini aşacaksınız, bir diğeri başlayacak. Bugün yapmış olduğunuz bu çalışmaların sonucunu alacağınızı, hayatınıza ışık tutacağına inanıyorum. Hepinize başarılar diliyorum.
Değerli öğrencilerimiz, Ağustos ayından beri başladığımız sınav maratonu yarın sona eriyor. Ağustos ayından beri hepiniz elinizden geleni yaptınız, çalıştınız, çabaladınız. Yarın inşallah Rabbim çalışmalarınızın karşılığını en güzel şekilde sizlere versin. Ben başta kendi evladım olmak üzere yarın sınava girecek elli iki tane evladıma başarılar diliyorum. Yarınki sınavda hepinize başarılar.
Vildan Koleji'nin değerli sekizinci sınıf öğrencileri, gireceğiniz L G S sınavında sizlere başarılar diliyorum. İnşallah e, hayallerinizdeki liseye e, kavuşursunuz. Dualarımız sizinle.
Evet gençler, e, sizi tanıyalı dört yıl oldu. dört yıl tabii çok çabuk geçti. Bir yıldır sizden uzaktayım ama sizi takip ediyorum. E, sınavlarınıza bakıyorum, kontrol ediyoruz. E, İnşallah haftaya e, pazar günü gireceğiniz sınavda e, size şimdiden başarılar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Sizden daha değerli hiçbir şey yok. Sakın ola ki üzülmeyin, kırılmayın, e, hep mutlu olun. Hepinize başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun gençler.
Selamünaleyküm gençler. L G S sınavında hepinize başarılar dilerim. Allah'a ve vatana hayırlı bir nesil yetişmeniz dileğiyle. İnşallah güzel sonuçlar almak dileğiyle.
Sevgili gençler, yıllardır bir sınav için hazırlandınız. Artık zamanı geldi. Sizlerin ne kadar emek harcadığını, ne kadar çalıştığını bizler burada şahit olduk. Sizlere bu vereceğiniz sınavda başarılar diliyorum. Vildan Eğitim Kurumları olarak bizler her zaman yanınızdayız. Kendinize iyi bakın.
Sevgili öğrencilerim, hepinize merhaba. Siz benim öğretmenlik hayatımın ilk deneyimi, ilk tomurcuğu, ilk heyecan, ilk heyecansınız. Ee, siz benim ilk göz ağrımsınız. Bu yüzden yeriniz bende bambaşka. Hani hep derdim ya, gözlüklü, eli baston tutan bir nene olsam bile asla peşinizi bırakmayacağım diye. İşte buradayım. Siz hayallerinizi gerçekleştirmek için sınavdayken ben de dualarımızla senin, sizin yanınızdayım. Bana hep böyle azimle, özgüvenle bakan gözleriniz vardı ya, tekrar o gözlerle öğretmenim başardım diyeceğinize eminim ve buna kalpten inanıyorum. Unutmayın, siz efendiliğinizle, saygınızla ve güzel ahlakınızla zaten birer Vildan öğrencisisiniz. Birer Vildan çocuklarısınız. L G S sınavında hepinize başarılar diliyorum. Sizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun.
Canım çocuklarım, zaman çok hızlı geçiyor değil mi? Dün gibi hatırlıyorum sizin minik hallerinizi. Şimdi büyüdünüz, sınava giriyorsunuz. Sizinle gurur duyuyorum. Hepinizin gönlünden geçen en iyi yer olsun. Ee, sizi çok seviyorum. Sizin hep yanınızdayım. Hepinize başarılar diliyorum. Size bir de minik öğrencilerimden mesajım var.
Sevgili öğrencilerim, merhabalar, nasılsınız? Kendinize baktığınızda ne görüyorsunuz bilemem. Ama ben dört yıl boyunca gözleri ışıl ışıl parlayan, başarılı, azimli çocuklar gördüm. Aynı başarıyı ve azmi sınavlarınızda da göstereceğinize inancım tam. Sizi çok seviyorum. Başarılar diliyorum. Kocaman öpüyorum.
Sevgili öğrenciler, bir yıllık zorlu bir sürecin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu yıl boyunca çok emek sarf ettiniz, çok çaba gösterdiniz, zorlu sınavlardan geçtik. Artık sürecimizi sonlandırıyoruz. Gireceğiniz sınavda bütün başarılar sizinle olsun, şans sizinle olsun. Hepinizi çok seviyorum, başarılar diliyorum.
Sevgili gençler, artık yolun sonuna geldik. Çalıştık, çabaladık. Artık hasat zamanı. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Sonuç ne olursa olsun sizin arkanızdayız ve yanınızdayız. Hepinizi seviyoruz. Başarılar.
Gençler, yıl boyunca göstermiş olduğunuz çalışma ve çabalarınızı tebrik ediyorum. Sınavda başarılar diliyorum. Rabbim yardımcınız olsun inşallah.
Vildan Koleji'nin değerli sekizinci sınıf öğrencileri, L G S sınavında başarılar diliyorum hepinize. İnşallah gönlünüze göre istediğiniz yerlerde, istediğiniz okullarda okursunuz. Ee, biz sizin her zaman yanınızdayız. Ee, gönlümüz her zaman sizinle. Başarılar dilerim tekrardan.
L G S sınavında sınava girecek tüm öğrencilerimize başarılar diliyorum. İnşallah emeklerinizin karşılığını alırsınız.
Değerli çocuklar, uzun bir aranın ardından beklenen gün geldi. Sınav vakti. Evet, tek istediğimiz emeklerimizin zayi olmaması. Çok çaba sarf ettiniz. Sınavda da konsantrasyonunuzu kaybetmeden dikkat ve temkinli bir şekilde soruları çözeceğinizden eminim. Hayatımızın geri kalan kısmında hep başarı, huzur ve mutluluk diliyorum. Sınavın son olmadığını bilelim. İnşallah hakkımızda hayırlısı neyse o olsun.
Sevgili öğrencilerim, Ağustos ayından beri koştuğumuz maratonun artık sonuna geldik. Hafta sonu gireceğimiz sınavda hepinize başarılar dilerim. Unutmayın, biz sizi her halükarda seviyoruz.
Canım çocuklarım, hayat duraklarındaki herhangi bir tane duraktasınız. Ve durağı da başarıyla geçeceğinizi düşünüyorum. Bu sınavda başarılar diliyorum. Hepinizi çok öpüyorum.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Vakit çok çabuk geçti. Çalıştınız, çabaladınız. Artık şu an emeklerinizin karşılığını alma vakti. Siz fiili duanızı yaptınız, artık kavli duamıza geldi. Artık hasat vakti geldi. İnşallah çok güzel sonuçlar alacağımıza inanıyoruz. Benim ve diğer hocalarınızın size olan güveni sonsuz. Allah emeklerinizi zayi etmesin. Hepinizi kocaman öpüyorum. Görüşmek üzere.
Merhaba değerli sekizinci sınıf öğrencilerim. Uzun, tempolu ve ayrıca e, yorucu bir maratonun sonuna geldik. Bu süreçte birçoğunuz birçok fedakarlıklarda bulundu. Mesela telefonundan vazgeçenler oldu. Çok sevdiği oyunlardan vazgeçenler oldu. Biz biliyoruz ki siz elinizden geleni yaptınız. Sınavda ve sınavdan sonraki hayatınızda başarılar dilerim. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.
Sevgili arkadaşlar, uzun bir yolculuğun sonuna geldiniz. Hepiniz çok emek verdiniz, çok çaba sarf ettiniz. Umarım hepinizin emeklerinin karşılığını aldığı bir sınav olur. Hepinize sınavda başarılar diliyorum.
Tüm öğrencilerimize L G S sınavında başarılar diliyorum. İnşallah Allah gönlünüze göre versin. Hayırlısı olsun.
Merhaba gençler. Bir yıllık L G S maratonunun yarın sonuna geldik. Emeklerinizin karşılığını aldığınız, iyi bir sonuç elde ettiğiniz bir sınav olmasını temenni ediyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Hepinizi çok seviyorum.
Merhaba gençler. Bazılarımızla birinci sınıftan beri bir aradayız. Bazılarımız aramıza sonradan çok katıldı. Önemli olan sonradan ya da ilk başta katılmak değil tabii ki. Yani hep bir arada güzel vakitler geçirmekti. Bunu da çok güzel yaşadığımıza inanıyorum. Hayatınızda yeni hedefler oluşacak, yeni planlar var. Bu doğrultuda ilerliyorsunuz ve elinizden geleni de yaptınız. Umarım her şey gönlünüzce olur. E, hedeflerinize ulaşırsınız. Yaşam size başarı ve şans getirir. Seviliyorsunuz. Bedenci. Kendinize iyi bakın.
Merhaba arkadaşlar. L G S sınavında sizlere başarılar diliyorum. Size güveniyorum.
Sevgili arkadaşlar, emeklerinizin meyvesini almanız temennisiyle hepinize başarılar. Sizleri çok seviyoruz.
Sevgili çocuklarım, bu sınavda ne kadar heyecanlı olduğunuzu biliyorum. Sınavda başarılar dilerim.
Yılma, yorulma. Her zorluktan sonra bir kolaylık vardır, asla unutma. Hayat senin hayatın. Hedefler senin, kararlar senin. Mutluluğu yakala ellerinden, asla bırakma. Tat almaya bak, çok kısacık bu hayat. Umutsuzluğa dair ne varsa sil at aklından.
Ya da koy bir köşeye, unut gitsin, hatırlama. Başarmak senin elinde. Sen zafere inanırsan, zafer de sana inanır, asla unutma. Sevgili gençler, sizlere inanıyorum. Sevgili gençler, sizlere güveniyorum. Ve sevgili gençler, sizleri çok ama çok seviyorum.